Bunlar da kendi bölgelerini koruyorlar işte. Ama kara it öyle şey bir it değil arkadaşlar. Ben şu yani böyle hani itlerle boğuşacak, şey yapacak bir tipi, bir modeli yok yani. Ee, genelde uzlaşıcıdır yani. Bunlar da yani ki arkadaşlar mesela böyle çabuk şey olmuyorlar, çabuk böyle kinlenmiyorlar. Hemen yani oynuyorlar. Uzlaşıcı oluyorlar yani. Böyle alışmışlar birbirlerine artık arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Mor Koyun T V kanalından herkese sevgiler, selamlar. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar beğen butonuna basmayı unutmayınız. Arkadaşlar görüyorsunuz kar yağıyor. Ee, artık bu yılın son zamanları galiba. Ee, yaylada ama şiddetli bir şekilde yağıyor arkadaşlar. Burada da bu şekilde yağıyor. Yayla gibi şiddetli olmasa da burada da baya bir çiseliyor kar arkadaşlar. Ee, kar tanelerini görüyor musunuz? Arkadaşlar kar yağışı biraz şiddetlendi. Görüyorsunuz şöyle tamamen e, bembeyaza büründü gökyüzü. Şu anda yer hala siyah, kara. Ee, bakalım arkadaşlar bu kar yağışı bugün nasıl oluyor? Ee, nasıl yağıyor? Bu gece de yağış gösteriyor. Ee, arkadaşlar benim korkum tamamen kapatmasıdır karın. Ee, inşallah böyle olmaz ya. Ne daha mevsim erken arkadaşlar, daha e, daha on birinci ayın yirmisindeyiz. Yani bir, bir ay daha bize müsaade etmeli <laughs> yani e, doğa. E, çünkü gerçekten e, bu sene alaf çok pahalı arkadaşlar. Çok e, yüksek fiyatlara alaf satılıyor. Samanın, beyaz samanın bile tonu bir milyar. E, arpa bin altı yüz. Gerçekten bizim ihtiyacımız var. E, bir yaklaşık bir yirmi gün, bir ay daha koyun yaymaya.
Yalnız kar tamamen kapattı arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz gökyüzünü. Vadinin derinlikleri bile görünmüyor. Yalnız arkadaşlar bu üstleri bence tamamen kapatacaktı ama bu altları pek kapatacağını zannetmiyorum. Ee, bir de arkadaşlar hani biz kar e, tehlikesine karşı zaten bu aşağılara inmiştik. E, şu anda yukarılarda e, nefes bile aldırmaz insana. Ama bu aşağılar arkadaşlar e, böyle şu anda sıcak da bir hava var yani. Geçen gün buralar hep dondu, yer toprak. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz don yok. Hava gayet şöyle görüyorsunuz toprağı gayet yumuşak. Ee, toprağı da çok kaliteli bir toprak bu arada arkadaşlar. Yani görüyorsunuz böyle tek karış otsuz bir yer yok. Yalnız arkadaşlar bu kuzey yamaçları olduğu için otunu fazla koyun sevmiyor arkadaşlar. Böyle öyle fazla aşırı iştahla yemiyor. Çiçeğini üstten falan güzel yiyor ama şöyle otun kökünü dibini yemiyor burada. Arkadaşlar mesela görüyorsunuz şu anda yukarıda fırtına, burada kar dönüyor. Böyle kar taneleri havadan yumuşak bir iniş yapıyor buraya. Yani şimdi belki o üstlerde nefes bile aldırmaz insana. Ama burada e, çok şiddetli yağsa şuradan koyunu indiririz. Şu aşağıda taşın dibinden hop aşağı kayar gideriz arkadaşlar. O yüzden biz zaten bu aşağılara inmiştik. Ee, karın görüntüsü çok güzel arkadaşlar. Yalnız çobanların yüreğini hoplatıyor. Korkutuyor çobanları bu kar. Bakalım arkadaşlar akşama kadar nasıl olacak? Gece kar yağacak mı? Ee, bembeyaz edecek mi ortalığı? Ee, kapatacak mı? Kapatmayacak mı? Arkadaşlar kar yağışı devam ediyor. Şöyle yalnız koyun da yayılmaya devam ediyor. Koyun çok güzel yayılıyor arkadaşlar. Şuranın otunu görüyor musunuz? Nasıl temizlemiş koyun. Vallahi desen sanki ot yığmışsınız önüne. O şekilde yayılıyor. Yani bu koyunun ben üç dört aydır, hatta beş altı aydır ilk defa bu kadar bütün otu seçmeden toparlayarak yayıldığını görüyorum. Bu karın etkisi. Galiba o da kar yağışını hissediyor, fark ediyor ve olabildiğince daha çok yemeye çalışıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, neredeyse biçmiş yani böyle bu şekilde güzel yayılıyor. Buralarda çok güzel yaylım var. Eğer donmazsa koyun buralarda daha çok yayılacak. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle size bir göstereyim karın nasıl. Üst tarafları komple bembeyaz etti arkadaşlar. Şöyle şu tarafı da Kar tanelerini görüyorsunuz. Köpeklerimiz gene iş başındalar. Bu şekilde. Ee, burası ile arkadaşlar şu karşı taraf arasında bile çok fark var. O taraf bembeyaz etti. Bu taraf hala yeri tam tutmadı kar. Görüyorsunuz koyun bir yaklaşık bir yarım saat daha yayılsın. Ondan sonra aşağı ineceğiz. Biz de kışlaya doğru ineceğiz. E, bu gece inşallah fazla yağmaz. Kar yağışı da e, karların çözülmesiyle ve karın kapatmasıyla bizim sezonda e, bitecek galiba. Bakalım daha biz ne kadar dayanabiliyoruz. Koyunlar ne kadar yayılabiliyor. E, bunu zaman gösterecek. Kar yağışı gösterecek. Şu şekilde arkadaşlar yağmaya devam ediyor. Koyunlar da yayılmaya devam ediyor. Galiba bu kar yağışı hiç durmayacak. Bu şekilde devam edecek bugün, bu akşam. Biz de koyunu yavaş yavaş indirelim. Vay, kayıyorum vallahi. Böyle aşağı doğru. Şöyle arkadaşlar şu yağan komple kar bu şekilde yağıyor. Biz de koyunları indirelim dereye doğru. Saat zaten üç buçuk civarı. Artık yavaş yavaş gidelim aşağı doğru. Çünkü bir baktınız kar çok şiddetlendi ve bize hiç izin vermedi. Allah'tan ki alt taraf sıcak, yani böyle fırtına şeklinde yağmıyor. Allah bilir şimdi o üstlerde resmen fırtına gibidir. Böyle devam ediyor arkadaşlar kar yağışı. Arkadaşlar kar yağışı şimdilik durdu. Yalnız şöyle bir etki oluşturdu. Ee, şöyle bir beyazlattı dağları. Yayla şimdi tamamen kapanmıştır artık. Ee, şöyle bulunduğumuz yerin üst kısımları da böyle bir şekilde beyazlaştı arkadaşlar. Ee, bu gece de kar yağışı var. Ee, ümit ediyorum ki fazla şiddetli yağmaz ve kapatmaz her tarafı. Ee, zaten yağış, bu kar yağışından sonra don da olur. Ve bizim de artık bu şey böyle şu kuzey yamaçlarına, yamaçları maceramız da bu şekilde herhalde son bulur. Gerçekten hava çok soğuk arkadaşlar. Böyle kendimi de yakmayayım.
Evet, suyumuz da kaynadı. Koyalım buraya. Elimi yakıyorsun vallahi billahi. Uy, uy, uy. Dehşet. Abi ateşin yanında bile insan üşüyor ya. Demek ben çok üşüdüm orada ha. Of, of, of. Kar yağışı devam ediyor hala. Ben şu şuraya çıkınca arkadaşlar şöyle bir etrafıma baktım. Dedim ki bu manzarayı sizinle paylaşayım ben. Siz de bu güzel manzarayı görün. Ellerim üşüyor. Biliyorum soğuğu hissediyorsunuz arkadaşlar şimdi. Siz de buradaki soğuğu hissediyorsunuz. Benim ellerim nasıl üşüyorsa inanın ki ben biliyorum şu anda. Siz de bunu izlerken e, böyle diğer elinizi cebinize koyuyorsunuz. Bu soğuk hava karşısında arkadaşlar bu şekilde vadi üst tarafları tamamen buza kesti. Böyle buralarda kar yağışı devam ediyor arkadaşlar. Koyunlarımız doydular. Allah'tan ki ot güzel arkadaşlar. Bu şekilde koyunlarımız da durmuşlar. Sabahtan beri kar vuruyor üzerlerine. Onlar da güzel güzel otladılar. Yumuşak otlardan yediler. Şu anda karınları şişmiş bir vaziyette geviş getiriyorlar arkadaşlar. Güzelim Hırço ya. Senin canını yiyeyim ya. Şu ileride arkadaşlar koyunların içinde görüyorsunuz. Ya ben Hırço'yu nazar edeceğim arkadaşlar. Galiba ben Hırço'yu nazar edeceğim. Hırço üste gidiyor, alta geliyor, önde gidiyor, arkayı kontrol ediyor. İnşallah Hırço'yu nazar etmem. Hırço maşallahım var oğlum. Ha, gene koyunun üst tarafında orada oraları kontrol ediyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar koyunlar da şiddetli bir şekilde yayılıyor. Yani karın şiddetine göre koyunlar da şiddetli yayılıyor arkadaşlar. Böyle hayvan görüyorum bu kadar e, hırçın hırçın böyle bütün toprağı, otu böyle kökünden sökercesine böyle e, alıyor, hepsini yiyor.
Böyle arkadaşlar, bu kar yağışı da böyle yağdı. Ee, ben bir de sabah çekeceğim arkadaşlar. Bakalım sabah gece nasıl oluyor, yağıyor mu, yağmıyor mu? E, yağıyorsa da şiddetli ne oluyor? Kapatıyor mu, kapatmıyor mu arkadaşlar? Bununla devam edeceğiz. Polis, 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 polis. Polis, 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 polis. Ço, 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 ço. Başo, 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 başo. Şo, başo, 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 başo. Arkadaşlar geçen köpeklere tam ekmek atıyorduk. Bizim köpekler hani birlikte gelince hepsi bir anda böyle ekmek atıyorsun, diğer de saldırıyor ekmeğe, diğer de saldırıyor. Boğuşma riski ortaya çıkıyor. Bu yüzden böyle atıyoruz ekmeği. Ee, sizden gelen eleştirileri de ben haklı buldum. Ee, gerçekten e, çok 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 e, ekmeğe biz saygı duyuyoruz. Çünkü biz kendimiz de zaten emekçi insanlarız. Başo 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 başo. Bu şekilde ekmekleri, Hırçu biraz genç olduğu için büyük doğrayıp veriyorum. Mesela Beşu geldiği gibi hemen acele ediyorum. Beşu gel. Eleştirilerinizde haklısınız arkadaşlar. Yani ekmeği biraz böyle ufalttık. Dayım da zaten hemen beni aradı. <laughs> Ona da buradan sevgiler. O da dedi ki ya Erdal ekmeği niye öyle atıyorsunuz köpeklere falan. Dedim dayı bir şey olmaz falan. Ya dedim ufaltın verin hayvanlar yesin. Patileriyle basmasın. E, tamam, tamam dedim dayı, bundan sonra <laughs> yapacağım dedim. Bu şekilde arkadaşlar köpeklerimizin ekmeğini vermiş olduk. Dün geceden beri kar yağıyor. Dün akşam dünden beri yağıyor. Böyle uyandık güne. E, yalnız hava çok güzel arkadaşlar. Normalde buralar hep böyle e, tarlaydı. <laughs> Yani normalde buralar hep buz tutuyordu. Artık e, buz tutmamış. E, hava güzel ama bu yağışlardan sonra don yapacak galiba. Arkadaşlar kar yağışı devam ediyor hala. İşte dün geceden beri yağdı. E, bu şekilde oldu arkadaşlar. Güneyler de biraz kar tutmuş. E, ben de koyunu böyle aşağı doğru götürüyorum arkadaşlar. E, aşağı e, kesimler şimdi e, daha yani yukarısı gibi soğuk değildir. Kar tutmamıştır. Gerçi hava soğuk değil arkadaşlar. Normalde buralar hep böyle e, buz oluyordu. Bu sefer Buz yok arkadaşlar. Tamamen çamur. Ee, yani demek ki hava güzel arkadaşlar. Bu kışlanın içinden, kışlanın e, yolu bu. Eski yolu, eski köy yolu. Buradan arkadaşlar böyle aşağı doğru ineceğiz. Ee, sis de geliyor, duman da geliyor. Biraz bizi ürküttü bu sis. Hemen arkadaşıma söyledim, eşeği yünü yüklesin. Gelsin ki yani koyunun ardı önünü takip edebilelim arkadaşlar. Şöyle sisli bir hava var. Eski kapılar arkadaşlar. Bu demirler falan hiçbir yerde yok yani artık. Şunlar hep eski kapılar, eski demirler, çam ağaçlarıyla yapmışlar böyle. Şöyle güzel yerler. Taşlar böyle üst üste dizmişler arkadaşlar. Tabi bunların çoğu mesela uçmuş, hep yeniden yapmışlar. Şöyle. Her kışların içine dağılmasınlar. Ne bileyim evlerin evlerine çatılarına çıkarlar. Evlerde çatıları uçmuş biraz. Şu. Arkadaşlar bu kar yağışı artık birçok hayvanın direkt içeri girmesine veya artık gitmesine sebep oldu. Çünkü artık yüksek kesimleri kesinlikle kapatır. Şeyler kaldı düşük. Böyle kışlamışlar yerler kaldı arkadaşlar. Onlar da fazla dayanmaz bence. Çünkü fazla dayanacak gibi de değildir arkadaşlar. Sis tamamen e, kapattı her tarafı. Bu şekilde ilerliyoruz. Hmm, köpeklerimiz sağ olsunlar geldiler. Burası uçmuş bir yer. Uçmuş derken yani çökmüş arkadaşlar. Çökmüş bir kum mu, eski ev mi bilmiyorum. Arkadaşlar inşası şöyle kalın büyük ağaçlarla yapılmış. Görüyorsunuz. Mesela ağaçlardan delik açılmış, oyuk açılmış. Bu şekilde kitleme, kilitleme sistemi şeklinde ağaçlar birbirine oturtulmuş arkadaşlar. Ee, yani mesela duvarlara baskı yapmamışlar arkadaşlar. Yani çatıyı tutan. Çünkü bakın e, şeyler çökmüş.
Ee, tamamen çökmesine rağmen duvarların çoğu hala ayakta. Bu şeyden kaynaklanıyor arkadaşlar. Mesela böyle ağaçları birbirine bindirip alttan destekleyerek bu şekilde inşa etmişler. Çünkü buralarda yoğun kar yağışları, baharın, bahar aylarında, sonbahar aylarında yoğun kar yağışları bu şekilde kapatıyormuş ve insanlar çökme tehlikesine karşı bu şekilde önlem almışlar. Tabii bu yıllar geçe geçe su ala ala bu şekilde arkadaşlar çökmüş. Bu da ayrı bir şeydir. Irkçı orada bir şey gördü arkadaşlar. Heh, geri geldi. Demek ki önemli bir şey değilmiş. Arkadaşlar dün e, yağış e, yaklaşık saat on on bir gibiydi başladı. E, ondan sonra bu şekilde devam etti. E, hala da yağıyor arkadaşlar. Fark ediyorsunuz, görüyorsunuz zaten. E, kuzey yamaçlarını ben beyaz etmiş arkadaşlar. E, bugün dedim gene bir orada yayma şansımız var mı? Gerçekten oranın otu çok güzeldi. Bakıyorum biraz alt kısımlara doğru gideceğim. Ee, daha derenin, daha vadinin dip kısımlarına doğru. İnşallah oralarda da biraz açıktır ve yayabiliriz. Güney yamaçlarında sıkıntı yok arkadaşlar. Güney yamaçlarında koyun fevkalade doyabilir. Hani ben diyorum bir günde olsa bir günde kuzey yamaçlarında yaysak o da kârdır. E, bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Kar yağışımız böyle devam ediyor arkadaşlar. Ee, bu buraya kadar izlediyseniz bu video arkadaşlar beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bize de dualarınızı da esirgemeyin arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şo dubare ho.